Evet, daha önceden kalp ameliyatı olmuş olan hastalarımız, daha önceden iki kere kalp ameliyatı olmuş olan hastalarımız, tabii ki üçüncü veya bazen dördüncü kez de şansları olabilir. Yapılmış olan ameliyata göre kalp kapağı olabilir, bypass olabilir. Fakat hangisi olursa olsun ikinci ameliyat mutlaka bir risk taşır. Bu ameliyatlarda genellikle tercih edilen mümkün olduğu kadar eski ameliyat yerinden açmayarak minimal girişimle bazen koltuk altından, bazen meme altından yapılabilecek tekniklerdir. Yani minimal invaziv teknikler riski bir miktar azaltır. Çünkü bir kez ameliyat olanın kalbinin açık bölgesi ileri derecede yapışıklıklar oluşturur. Bu yapışıklıklar da göğüs ön kemiğine, yani iman tahtasına tamamen yapışmak olabileceği gibi bazen yapılmış olan bypass'ın damarlarının dahi kemiğin üstüne yapışması oluşabilir. Hangisi olursa olsun cerrahın ikinci kez yapılan ameliyatlarda tecrübeli olması, dikkatli olması ve her şeyi hesap etmesi çok önemlidir. Bütün bunları hesap ettiğinde özellikle de minimal invaziv cerrahi teknikleri uygulayan cerrahlarımız için riskimiz bir miktar daha düşürülmüş olur. Tabii ki ikinci kez ameliyat denen hastalarımız ümitsizliğe kapılmamalı, mutlaka ve mutlaka çok iyi araştırmaya girmeliler ve kendilerine güvenmeleri, eğer kalpte çok büyük bir hasar yoksa da ikinci ameliyattan bazen yüzde üç gibi bir riskle rahatlıkla çıkabileceklerini unutmamalıdırlar.